Efendim merhabalar. Yeni bir tarifle karşınızdayım. Bu kez tarif Antalya'dan Şengül Hanım'dan geldi. Tarifimiz hepimizin çok severek yediği elmalı tart. Hazırsanız hep beraber izleyelim.
Bugün sizinle elmalı tart yapacağız. İlk denemem olacak. Yani elmalı tartı çok denedim ama ilk defa video çekiyorum. Yumurtamız var, bir tane kabartma tozumuz, bir vanilyamız var. 125 gram yağımız, yarım bardak, yani yarım su bardağı yağ, 3,5 su bardağı da unumuz var.
Şimdi de elmalı tartımızın iç harcının malzemelerini öğrenelim.
Elmalı tart için gerekli olan 4 tane elma, 1 çay bardağı şeker, biraz fındık içi, bir kaşık da tarçın koyuyoruz. Ben onu önceden hazırladım. Çünkü zamanım yoktu.
Evet, zamansızlıktan iç harcımız önceden hazırlanmış ama ben size biraz anlatayım. Sevdiğiniz cinsten 4-5 tane elmayı alıyorsunuz. Bir tavanın içine rendeliyorsunuz. Rendelediğiniz elmaların üstüne de şekeri döküyorsunuz ve bunları pişmeye bırakıyorsunuz. Ta ki elma suyunu çekene kadar. Tam pişti derken bu kez tarçını ekleyip 1-2 dakika daha çeviriyoruz. Evet, iç harcımız hazır. Şimdi hamurun nasıl hazırlandığını öğrenelim. Zaten yorucu nokta da orada.
Bütün malzemeyi aktarıyorum. Önce bunları bir yoğuracağız. Biraz zorlanıyoruz tabii. <laughs> Katı yağ olduğu için.
Yağımız katı olunca yoğurması da zor oluyor tabii ki.
Bunları güzelce. Ben önceden doğradım. Aslında isterseniz kendiniz rendeleyebilirsiniz de yağınızı ya da önceden yumuşatın. Benim söylediğim gibi zamanım yoktu. Yavaş yavaş unumuzu ilave ediyoruz. 3,5 su bardağı un. Bunu güzelce yoğuracağız. Bu arada yağlarımız yoğurdukça eriyecektir. Kulak memesi kıvamında olacak hamurumuz. Ben biraz hızlıca yoğurmak istiyorum. Bunu azar azar ekliyoruz. Arkadaşlar hamurumuzu yoğurduk. Şimdi ikiye böleceğim. Yarısını buzluğa atacağım. Yarısını buzdolabının altına koyacağım. Önce poşete koymam gerekiyor. Bir yarım saat kadar dinlendirmemiz gerekiyor hamurumuzu. Siz de buzdolabı poşetine koyabilirsiniz.
Büyük bir zahmetle hazırlanan bu hamuru ikiye bölüp yarısını dip frize yani buzluğa, yarısını da dolabın alt kısmına koyuyoruz. Buzluğa neden koyduğumuzu birazdan öğreneceksiniz.
Dinlendireceğim.
Daha sonra aşama aşama size göstereceğim nasıl yaptığımı. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Kıyır kıyır bir lezzet. Ağzınıza dağılacak. Eminim sizin de favoriniz olacaktır. Bizim evimizde herkes çok seviyor açıkçası. Gelen misafirlerime de yapıyorum. En çok beğenilen tariflerden bir tanesi. Arkadaşlar ben hamuru yavaş yavaş. Yani isterseniz yağlı kağıt arasına koyup da açabilirsiniz.
Buzdolabının altına koyduğumuz hamurumuzu kabımızın zeminine iyice eşit bir şekilde yayıyoruz. Bunun üstüne elmalı harç gelecek.
Şimdi iç harcını koyacağım ve üstüne istediğiniz şekilde diğer hamur harcını desenli de yapabilirsiniz. Yani şekil verip yapabilirsiniz ama ben öyle yapmayacağım. Çünkü ona da vaktim yok. Evet, iç harcını şu şekilde koyuyoruz. Düzeltiyoruz. Eşit bir şekilde. Dediğim gibi 4 tane elma. Ama elmayı çok seviyorsanız 5 de olabilir yani. Ya da elmanız küçük olabilir. Yine 5 tane soyduktan sonra rendelersiniz.
Elmalı harcımızı da serdiğimize göre şimdi sırada buzluktan çıkacak hamur var.
Soğumayı bırakmıştım. Bakalım ne kadar soğumuş. Ben bekletemedim. Siz bekletin hamuru. Böyle gelişi güzel rendeleyeceğim üstüne.
Bu hamur buzluktan çıktı çünkü daha iyi rendelenebilmesi için. Yoksa rendelemek çok zor olabilirdi.
Bu şekilde oluyor tabi. Hızlı hızlı yapıyoruz. Kusura bakmayın, çok ustası değilim bu işlerin. Hatta hiç ustası <laughs> değilim. Bilmiyorum çünkü hiç yapmadım. İlk deneme video çekimi oluyor. Takip etmeyi, yorum yapmayı lütfen unutmayın. Denedikten sonra yorumlarınızı da bekliyorum açıkçası. Şöyle elinizde. Bu arada ellerimi yıkadım. Belki defalarca yıkamışımdır hamuru yoğururken. İçini de yapıyorum. Sonra bitmiş halini size fırından çıkmış halini çekip göstereceğim. Umarım beğenirsiniz. Bu işlem bu şekilde devam ediyor. Hamurumuz bitene kadar. Ve tartımız fırından çıktı arkadaşlar. Hamur malzemesini yeniden saymak istiyorum. 3,5 su bardağı un, 1 tane yumurta, 1 tane vanilya, 1 tane kabartma tozu, yarım çay bardağı şeker, 125 gram katı yağ, Yarım su bardağı yağ ekliyoruz. Ekleyip yoğurduk. Daha sonrasında elmalı iç harcımız için 4 elma, yarım çay bardağı ya da 1 çay bardağı, hani şekerli seviyorsanız 1 çay bardağı da olabilir. Şeker ve fındık içi koyduk. Bir kaşık da tarçın ilave ettim. Onları bir pişirdim, soğuttum. Tabii ben o aşamayı size gösteremedim. Bu kadar.
Tartımız pişti ve hazır. Elinize kolunuza sağlık Şengül Hanım. Çok teşekkürler.